Şimdi İstanbul'a biraz daha derinlemesine bakacağız. Biraz ilçelere gideceğiz.
İlçeler önemli.
E, avcılarla başlayalım. Avcılarda e, daha çok e, veri girilmemiş anladığımız kadarıyla, sadece yüzde sıfır virgül on birde daha çok bir fikir vermez ama yine de bakalım tabloya. E, C H P ve AK Parti adaylarının yarıştığını görüyoruz ve Cumhuriyet Halk Partisi adayı Utku Caner Çaykara e, oyların yüzde elli iki virgül altmış dokuzunu almış. AK Parti adayı Abdül, Abdullah Küçükoğlu'nun oy oranı ise yüzde kırk üç virgül seksen beş ama daha çok başındayız dedik yolun, çünkü fark sadece yirmi üç. Bakalım biraz daha sandıklar açıldıkça avcılar daha belirgin hale gelecektir.
Gelecek. Diğer ilçelerle devam edelim. Bağcılar'da da yine açılan sandık çok düşük. Sadece sıfır nokta yirmi yedisi açılmış durumda. Burada da AK Parti adayının yüzde elli dokuz virgül altmış sekizlik bir oy oranıyla C H P'nin ise yüzde otuz bir virgül altmış ikilik bir oy oranı aldığını görüyoruz. Sıradaki ilçemize bakalım.
Bahçeli Evler. Tabii şunun da altını çizelim. E, oy sayım işlemlerinde Melike Şahin de aktarmıştı. Önce Büyükşehir adayı sayılıyor, o pusula sayılıyor. Sonrasında ilçelere geçiliyor. O yüzden bu nedenle bu nedenle birazcık şu an için açılan sandık sayıları düşük.
İl Belediye Meclisi ilçe birazcık da gecikecek gibi.
E, Bahçeli Evler'de durum nedir? Bahçeli Evler'de de sıfır virgül otuz üç açılmış e, sandık. E, AK Parti ve C H P adayı yarışıyor. AK Parti adayı Hakan Bahadır elli bir virgül sıfır altıda. Emine Gülizar Emecan da C H P adayı kırk üç virgül seksen iki oranında oy almış Bahçeli Evler'de.
Evet, sıradaki ilçemiz gelsin ve Maltepe'ye döndük. Karşıyaka'ya gittik ve burada açılan sandık yüzde sıfır virgül otuz dört, C H P'nin yüzde kırk dokuz virgül otuz beşlik bir oy oranı aldığını, AK Parti'nin ise yüzde kırk virgül doksanını aldığını görüyoruz. Aradaki fark ise sadece seksen beş olarak yansıyor.
Sultanbeyli'ye bakalım. Sultanbeyli e, şu açıdan önemli. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın son iki gün İstanbul mesaisinde özellikle e, yer ayırdığı ilçelerden biriydi e, ve baktığımızda AK Parti adayının orada önde gittiğini görüyoruz. E, daha yüzde bir virgül yirmi beşi açılmış sandıkların ve AK Parti adayı Ali Tombaş oyların yüzde kırk dokuz virgül yirmi dokuzunu almış. E, C H P adayı Ayhan Koç ise yirmi dört virgül on ikide Sultanbeyli'de.
Evet, Sultanbeyli'den geçiyoruz Tuzla'ya. Burada açılan sandık yüzde sıfır virgül altmış altı, AK Parti adayı Şadi Yazıcı oyların yüzde elli iki virgül altmış birini, C H P'li aday Eren Ali Bingöl ise yüzde kırk virgül elli beşini almış durumda.
Evet, Esenler, Esenler önemli çünkü orada e, Tevfik Göksu var ki e, bir önceki dönemde de Belediye Meclisi'nde, Büyükşehir Belediye Meclisi'nde AK Parti Grup Başkanı'ydı. Siyaseten çok aktif bir şekilde Ekrem İmamoğlu'yla hatta karşı karşıya geliyordu.
Aktif, evet.
Esenler'de sıfır virgül kırk dört açılmış ve Mehmet Tevfik Göksu oyların yüzde elli bir virgül elli yedisini almış. Hasan Dalkıran ise Cumhuriyet Halk Partisi adayı otuz yedi virgül otuz birde.
Tevfik Göksu'nun dördüncü dönemi olacak eğer seçilirse.
Seçilirse aynen. Buradan Güngören'e geldik. Güngören'de açılan sandık yüzde bir nokta yedi ve burada AK Parti adayının e, yine arada yüksek bir farkla şu anda önde götürdüğünü görüyoruz. Bünyamin Demir oyların yüzde elli beş virgül seksen ikisini, Yüksel Yalçınsa C H P'li adaysa yüzde yirmi dokuz virgül doksan beşini almış durumda.
Tabii şimdi ilçelere bakıyoruz. Bu arada e, Nazlı izninle şöyle şuradaki tabloya da göstermek isterim. Bu önemli. Burada İstanbul Belediye Başkanlığı, yani İstanbul'daki ilçe belediyelerini görüyorsunuz. E, hangi parti kaç e, ilçe belediyesinde önde gidiyor ve baktığımızda e, İstanbul'da otuz dokuz ilçe var. E, yirmi ilçede Cumhuriyet Halk Partisi adaylarının şu an için yarışı önde götürdüğünü görüyoruz. AK Parti on beş ilde, e, ilçede, e, bağımsız da dört e, ilçede ki baktığımızda Sarıyer dikkat çekiyor.
AK Parti'de on beş ilçede. Evet.
Sarıyer'de e, peki <laughs> bağımsızlar için şu an şu an için duralım dedi arkadaşlarımız.
Bir yorum yapmayalım değil mi? Bir de istiyorsan Türkiye genelinde de şu anda sandıkların
Tamam peki. Türkiye genelinde de belediye başkanlığında otuz altı ilde C H P'nin önde gittiğini görüyoruz.
ilde.
Orada da veriler henüz çok sağlıklı değil anlaşılan. Oraya döneceğiz. Arnavutköy diyelim. Arnavutköy'de hemen hızlıca ben aktarayım. Nazlı sonra sana bırakayım sözü. sıfır virgül kırk beş açılmış sandıklardan. Ee, Tekin Aras C H P adayı kırk dört virgül elli yedi. Mustafa Candaroğlu AK Parti adayı otuz yedi virgül elli dört almış. Ama orada da daha çok yarışın başındayız.
Arnavutköy'den Ataşehir'e gidiyoruz. Ataşehir'de henüz açılan sandık sıfır.
Veri, gel, veri yok Ataşehir'de.
Dolayısıyla bir veri gelmediği için bu şehrimizi atlıyoruz ve sıradaki şehir, tabii ki sistem otomatik olarak seçtiği için ilçeleri de buradan Başakşehir'e gittik.
Tabii tabii doğru.
Başakşehir'de açılan sandık yüzde bir virgül altmış sekiz. AK Parti adayının yarısından fazlasını yüzde elli beş virgül seksen dokuzunu aldığını görüyoruz Yasin Kartoğlu'nun. C H P'nin adayı Mesut Öksüz ise yüzde otuz iki virgül elli yedi ile ikinci sırada, arada da oy farkı dokuz yüz altmış dört olarak yansımış. Sıradaki ilçemize bakalım.
Neresi gelecek? Evet, Beylikdüzü geldi. Ekrem İmamoğlu'nun da aslında İstanbul Büyükşehir'e gelmeden önceki belediye başkanlığı yaptığı ilçe.
Evet.
Beylikdüzü'nde Cumhuriyet Halk Partisi arayı bayağı açmış gözüküyor. Daha çok tabii yüzde biri sadece sayılmış. Ne kadar, ne kadar bir fikir verir ama Mehmet Murat Çalık altmış üç virgül elli iki, Mustafa Günaydın AK Parti adayı yirmi yedi virgül yirmi yedi. E, arada şu an için az bir fark var ama oransal açıdan e, bayağı makas açılmış gibi. Bakalım orada yarış nasıl gidecek Beylikdüzü'nde.
Evet, sıradaki ilçemize geçiyoruz. Beylikdüzü'nden Çekmeköy'e. Çekmeköy'de açılan sandık sıfır virgül yetmiş dokuz. Tabii iller kadar hızlı olmuyor. İlçelerde biraz daha ikinci, üçüncü planda.
Doğru.
Ee, AK Parti'ye baktığımızda oyların yüzde kırk yedi virgül kırk dokuzunu almış durumda Ahmet Poyraz. Hemen arkasındaysa C H P'nin adayı Orhan Çerkez geliyor. C H P'nin oy oranı ise yüzde kırk üç virgül elli altı Çekmeköy'de. Arada kırk oyluk bir fark var. Dediğimiz gibi daha çok başındayız. Ee, elbette bu tablolar değişmeye... E,
Baktığınızda toplasanız bin tane oy sayılmamış.
aynen öyle.
Ee, Esenyurt'a bakalım. Esenyurt'ta önemli ki İstanbul'un en büyük e, ilçesi.
En büyük, hatta Türkiye'nin en büyük ilçesi Esenyurt.
Birçok ilden daha büyük e, Esenyurt nüfus açısından ve orada da e, Cumhuriyet Halk Partisi ile AK Parti adaylarının yarıştığını görüyoruz.
Evet.
E, Esenyurt'ta DEM Partisi de aday çıkarmamıştı. E, Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir anlamda destek vermişti ve e, baktığımızda Ahmet Özer Cumhuriyet Halk Partisi adayı e, oyların yüzde elli iki virgül elli dördünü almış. Bunu görüyoruz. AK Parti adayı Hamit Öncü ise otuz yedi virgül seksen altıda ama dediğimiz gibi daha yolun çok başındayız Esenyurt'ta.